Arkadaşlar kanalımızın ismini EPA'dan, daha doğrusu Epha diye okunuyor da Epha VLR'ye değiştirdik. VLR de Valorant demek. Şimdiden haberiniz olsun. Ana sayfada falan görünce şaşırmayın diye haberdar etmek istedim. Epha ismini direkt farklı bir kanalda kullanacağım çünkü genel bir kategori için. Burası sırf Valorant kanalımız biliyorsunuz. Tamam. Haberiniz olsun.
Seni burada tanıyorlarmış ya. Beni de tanırlar. Lakabım ne biliyor musun? Kerpeten Ali.
Ona kalan bir Neon var platlardan. 2 kill çıkarmayı başardı. Son oyuncuyu da düşürerek. Onun avradını ne diyorsun?
Ne oluyor lan? Konuşuyor deniyor. Hepiniz ama da sizin ekip kadar bendeki malafan.
Eskiden videolara ayakta giriyorduk. 20.000 like geliyordu. Bu sefer de ayakta gireyim dedim. İnşallah bu sefer de 20.000 like gelir. Yani bilmiyorum ayakta girmeme nasıl bir fanteziniz varsa artık. Evet, videomuzun konusu arkadaşlar. Bugün 5 plat ayarladık ve bu 5 plat diyor ki biz yücelikleri abi meydan okuyoruz ve gerçekten onlardan çok daha iyi performans göstereceğimize inanıyoruz abi. Plat olarak biz burada stack kaldık. Rankımızı hak etmiyoruz ve biz yücelikleri yenebileceğimizi düşünüyoruz diyorlar ki gerçekten inanılmaz bir maç oldu. Yani girişin sonuna yapıyorum. Bakın söz veriyorum, videoyu izlerken o kadar soluksuz ve eğlenerek izleyeceksiniz ki sonunda teşekkür edeceksiniz. Bunu baştan söylemiş olayım. Neyse çok uzatmadan videoyu geçiyoruz. Videonun sonucuna çok ama çok şaşıracaksınız. Güzel bir video oldu. Şimdi Mazi. Bak bak bak. Şu tarafa doğru bir geçiş efekti veriyorsun. Başlıyoruz. Eski günlerdeki gibi. Ah lan gençlik. Yaşlandık be. Kuşlar beni de alın. Abi gece saat 5 lan. Şimdi maçımız başlıyor. Bakalım platlar ne yapacaklar? Killjoy, Neon, Breach, Tejo ve Clove'ları var. Kompları fena değil bu arada. Hızlı bir kompları var. Side'a hızlı girdiler. Ve side'da ikilik bir pozisyonda kaldılar şu anda bu arada. Gayet iyi şu an.
Birisi short'ta. Soldan soldan.
Bir kapar mısın abi?
Aynen. Oradan gelecek.
Jett Reyna ve
Arka gelir mi?
Breach'le Neon kalmış. Ki Breach'le Neon'un canları full. Burada Reyna çıkarak Breach'i düşürmeyi başardı. Bakalım Neon ne yapacak? Neon burada Clocks'a düşüyor ve ilk roundu yücelikler kazanıyor. Bu arada kötü değildi. Platlar harbiden diyorum. İlk roundu çok hızlı oynadılar ve çok güzel kill çıkardılar. Yani kazanma ihtimalleri de vardı. Breach bomba kurarken yakalandı ki fight atamadan öldü. Neon da iki kişinin arasında kaldı. Yani birebir vs gitse kazanma ihtimalleri çok yüksekti. Şu an platlar bana bir umut verdi. Yani yücelikleri yenerlerse çok büyük trajedi olur yani yücelikler için. Ama dediğimiz gibi platlar Valorant'ın gizli radyantları da olabilir. Maçı sonuna kadar izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir skor alacağız. Tahminlerinizi de yazarsınız. Şimdi geldik. Burada Furita. Bir arkasında bir shoulder attı. Oğlum çok iyisin. Neon'dan. Sayda bir hızlı giriş.
Hadi hadi hadi.
Bir dakika bir dakika, ne diyorsun ya? Smoke içine girdi. Jet'i düşürdü. Clove'u düşürdü plat oyuncu. Oğlum ne diyorsun? Equal oluyor platlar. Bu ne lan?
Bir düşman kaldı.
Aha!
Atmayalım bence, ben yine Outlaw'la pick atacağım.
Ben bir info alayım şuradan.
Eko'yu kesin aldılar bu sefer bu arada. Phoenix side'de oynayacak. Burada Clove'u düşürdü. Killjoy'u da düşürdü ama ardından Neon'unu Outlaw ile birlikte düşürmeye başarıyor ve iki roundu kazanmaya başarıyor platlar kendi adlarına. Ki Eko eli çaldılar yani. Sadece Neon'da shotgun vardı. Onun dışında pistoldi çoğusu. Gayet güzel.
Ben direkt sarsatıyorum direkt. Neon gel.
Ben gene koşuyorum.
Abi hep derler ya platlar çok tehlikelidir, plat öyle çok tehlikelidir diye. Vallahi öyle ya. Gerçekten öyle.
Kestirmeden.
Aha burada Neon iyi düşündü ama yapamadı maalesef. Ardından Reyna'dan shotgun killleri geldi ve Breach burada Phoenix'i düşürmeyi başarıyor. Bu sefer yücelikler Eko kalmış. Aha. Ardından Furita short'tan geldi. Reyna'yı düşürmeyi başardı. Gojo side'ı rushladı. Jet'i düşürecek. Düşüremedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Şimdi bu sefer de yücelikler Eko eli kazanıyorlar.
Ucuzcu.
2-1 ile devam ediyoruz. Çok çekişmeli maç olacağı kesin. Şimdi geldik. 4. rounddayız. Neon yine hızlı girdi ama bu sefer de stun yedi. Clockson'u düşürmeyi başarıyor. Ardından yücelikler bu round hiç zorlanmadılar bu arada.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Neon'dan da sona kalan bir Killjoy var. Bakalım kill çıkarabilecek mi? İlk killini çıkardı. Ardından gelen bir Phoenix var. Flash'e dönerken de Cloaks geldi ve tenhada yakaladılar abi Killjoy'u. 3-1'lik bir skor. Şimdi platlar bizi umutlandırdılar. Devamını inşallah getirdiler ki ayrıyetten bence aslında defans haritası defansa geçtiklerinde platlar çok daha iyi oynayacaklar bence. Onu da söyleyeyim. Yani ilk yarıyı birazcık skor farkıyla kapatsalar bile ikinci yarıyı ben sabırsızlıkla bekliyorum. Platlar ikinci yarıya geçtiklerinde, defansa geçtiklerinde neler yapacaklar onu görmek istiyorum.
Dur bekle, ulti atayım kanka, girme girme girme.
Ulti bekliyoruz değil mi? Bekle.
Kimisi buranın atak haritası olduğunu söyleyebilir ama bence defansta çok daha iyi işler yapılabiliyor kompunuz iyiyse. Bana göre öyle. Killjoy'dan bir ulti geldi. Alcatraz arkadan gelip bir içi düşürmeyi başarıyor. Silah alamadılar. Killjoy ultisi patladı. Side'a girecekler. CT'ye Tejo stun'ı geldi. Jett marketten pikliyor. Artı Reyna flash'i.
Spike B'de düştü.
Arkadan gelen iki kişi var. Çok sıkıntılı bir duruma girdiler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yücelikler inanılmaz sardılar. Sona kalan bir Neon var platlardan.
Bir düşman kaldı.
İki kill çıkarmayı başardı. Son oyuncuyu da düşürerek.
Tabanca.
Onun avradını ne diyorsun?
Beterini de gördüm.
Oğlum ipten aldı roundu. Çok çok temiz oynadı. Çok çok iyi oynadı. Bu çocuk neymiş böyle ben? Plat 2 bir de rankı. Allah bu maçı platlar kazanırsa çok efsane olacak ya. Geldik abi. Burada Reyna'dan kayan Neon'a güzel bir vuruş geldi.
Spike A'da düştü.
Bakalım ardından burada Toji Clove'u düşürmeyi başardı. 3 ve 3'lük bir pozisyon var ama Clove ulti içerisinde sadece, bakalım. Clove'u kahrından öldürebilecekler mi? Clove açılarak kill almayı başarıyor ama ardından Burita'nın molisine düştü. Şimdi buradan B'ye gidiyorlar. Bakalım plat oyuncu burada backside olabileceğini tahmin etmeleri lazım. Sesini de duymuş. Duymadılar sesini. Clove burada Jet'i düşürebilecek mi? Jet'i düşürmeyi başardı plat oyuncu. Ardından Neon kaldı. Bakalım. Neon vs Toji neler yapacaklar? Arkadaşlar çok kısa bölüyorum ama 3475 Valorant puanı kazanmak ister misiniz? Bir de hepiniz, yani bu çekiliş değil. Yapacağınız bir şey var. Bunu yaparak bu ödülü alabiliyorsunuz. Sadece GTA 5'iniz varsa gelip bizim sunucuya katılıyorsunuz. Katılır katılmaz 475 Valorant puan alıyorsunuz. Sadece 3 level olmanız lazım. 10 level olduğunuzda ilaveten 1000 VP ve 20 level olduğunuzda ilaveten 2000 VP alıyorsunuz ki bu ödülleri almak hiç de zor değil. Ayrıyetten oyun oynuyorsunuz, eğleniyorsunuz ki oyun da çok eğlenceli. Bizimle birlikte canlı yayın videoları çıkıyorsunuz, etkinliklere katılıyorsunuz ve bir taraftan ödüller kazanıyorsunuz. Açıklamadaki linkten veya yukarıdaki karttan tıklayarak gelip katılabilirsiniz. Bunu yapması gerçekten kolay. Ne kadar GTA oynayan varsa hepinizi bekliyorum. Oyunun yürümesi gerekebilir. Bir fake plant geldi ardından iki oyuncu da şu an çok güzel abi. Toji'den 3. kill geldi ve platlar skoru eşitlemeyi başardı. Oğlum.
Toji al götüm açıyorum.
Helal lan.
Abi aç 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 aç.
Bir oyunun rekabet sisteminde bu kadar ciddi bir fark olmamalı ya. Oğlum platlarla yüceliklerin arasında bence ciddi bir fark olması gerekiyordu. Yüceliklerin çok büyük anlamda fark atması gerekiyordu ama platlar şu an maçı başa baş götürüyorlar. Hatta bazı durumlarda platlar daha iyiler bile diyebilirim. Daha koordineler.
Neonlarına biri çelme taksın.
Yanlış mıyım?
Var top mid.
Görüm. Helalsin.
Oğlum neymişsiniz lan siz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Toji'ye bak. Tınk tınk ya, bu ne oğlum? Oğlum çok çok iyiler. 4-3'lük bir skor var. Round gitti ama gayet iyi bir maç dönüyor şu anlık.
Ben gene sarsmaya
Ben Neon'la önden oynarım. Ultim var zaten.
Tamam. Supportlarım.
8. rounda geldik ve Neon'dan hızlı bir başlangıç. Yine kaydı, yine öldü, yine Reyna'ya öldü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ve bu round birazcık sıkıştılar diyebilirim. Ya hızlı oynadıklarında biraz Sıkıntıya giriyorlar.
Ben alo.
Pompalım var, ben smoke'tan başka hiçbir şey yapamam.
Beklesene, ses ver.
Helal.
Nice.
Ve ayrıyetten yüceliklerin A'da 3 kişi başlaması da gerçekten garipti. Bu arada bir şey diyeceğim. Platlar round'u düzelttiler. Yani geri düzelttiler derken geri çevirme ihtimalleri şu an var gibi.
5 saniye sonra.
Arka var, arka var.
Arkadan gelen var. Ona dönmeleri şu an daha iyi olacak gibi.
Teksin ki Joy.
Heaven'a smoke düşerim ya da ağaca.
Yeni biliyor, pikleyecek. Oy. Güzel pikti.
Ayakta kalan son Spike A'da düştü.
Burada Virita. Evet, bu roundu da yücelikler kazanmayı başarıyorlar. Ama ben söyleyeyim size, burası defans haritası ve defansa geçildiğinde platlar çok daha iyi sonuç verecekler. Bu arada yücelikler komp olarak 4 entry tercih etmişler. Muhtemelen ciddi almamış ama bir şey diyeceğim. Yücelikler atakta daha iyi olabilirler ya. 4 entry oldukları için çok hızlı oynayabilirler. Bakalım bakalım, çok güzel bir maç olacağı kesin. Skor tahminlerini de yorumlara yazabilirsiniz.
İnşallah pick atın.
Oo.
Oğlum ne oluyor? Phoenix?
Spike B'de düştü.
Abi. Bu roundu da yücelikler hızlı fight'ı kazanarak alıyorlar. Platlar bir şey diyeyim, yemin ederim daha iyisiniz.
Alacak abi.
Duydunuz değil mi yücelikler?
Evet.
Fake versin oradan. Çık geri.
Kuşluyor.
Teras atıyor ya.
Şimdi geldik abi.
Helal.
Oo, Plat oyuncudan burada 2 kill geldi.
Spike ortada düştü.
Ardından Gojo da üçüncüyü düşürdü. Şu an 3 ve 2'lik bir pozisyon. Platlar öndeler.
Nerede Jet?
Jet buradaydı. B main'deydi.
B tarafındaydı. A'ya gireriz. O da B, o da B, o da B. En son B'deydi, koşmuştur ama.
İkisi de B'den A'ya rotate atıyorlar. Hızlıdan A'ya gidip bombayı kurabilirler. Ve süreye oynamaya başlayabilirler. Buraya bir smoke çok tatlı olacak. Hızlıca bombayı kur.
Bekleyeceğim ya.
Kanka ultim var.
Açığa kuruyorum, açığa kuruyorum, ben koru.
Bu kuruluyor. 6-3'lük bir skor var. Skor farkı kapatılabilir platlar tarafından.
Sis atıyorum.
Ben bu kadar beklemiyordum bu maçı dediğim gibi ve burada Neon'u yakalayacak. Oms. Oh! Oh, olaya bak!
Gençleştim resmen.
Ve son kişiyi de Toji düşürerek 4. roundu platların hanesine yazdırmaya başardı. Toji'nin aim'i çok iyi bu arada.
Hiç piklemenize bile gerek yok kanka.
Gördü gördü Killjoy'u. Short'ta o da.
Kanka hiç pikleme kanka, hiç pikleme.
40 vurdum.
Helal helal helal.
Ya benim gönlüm platlardan yana arkadaşlar. Yani yücelikleri de severim ama platları ya bir tık mazlumun yanındayım ben her zaman ya. Benim öyle bir içgüdüsel şeyim var. Her zaman kaybedeni, zayıf olanı destekliyorum ister istemez. O yüzden platların kazanmasını şu an daha çok istiyorum vallahi.
Ben de direkt girek ya.
One way attı.
Buraya giremeyiz kanka, buraya giremeyiz.
Dön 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 dön. Helalsin lan.
Helal lan. Atlıyorum ulti kanka gel.
Oo, burada bir işten güzel entry.
Düştüm smoke'lara.
Biraz mı?
Kaçın bence.
Şeyde jeneratörde.
Bir dakika ultiyi bekle. Ultiyi bekle. Girmeyin.
Elektrik var.
O ne oğlum?
Ultiyle başladılar ama Reyna bir tık bölüm sonu canavarı oldu vallahi platlar için şu an. Oğlum bu Reyna nasıl vuruyor böyle ya? Oo, Reyna'ya bak. Reyna çok çok iyi oynadı ya. İkinci ultisinde bir de E basması. Burita burada ilk killini aldı. İkinciyi de düşürdü ama üçüncü maalesef trade almayı başarıyor. 7-4'lük skor var. Şimdi geldik. Sonraki round bakalım burada Neon. Ya Neon çok agro yapıyor ve bir tık bala göte ölüyor diyebiliriz ya bazı durumlarda.
Evet. Flash'ın var mı? Yok,
Kanka trade çık.
Kaç.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Helal.
Ya kanka.
Ne diyorsun oğlum? Alıyordu az daha hepsini. Körü yemese hepsini vurabilirdi belki de. Neyse 8-4'lük bir ilk yarı skoru var.
Taraf değiştiriliyor.
Dediğim gibi ben buranın halen daha defans haritası olduğunu düşünüyorum. Şimdi platların defansta çok daha iyi skor çıkaracağını umut ediyoruz. Ama adamların da 4 tane entry'leri var. Fenasal hızlı oynayacaklar. Bakalım tutabilecek mi platlar? İlk kill almayı başardı. İkinci kill de çıkardı. Üçüncü kill'i çıkardı. Dördüncüyü de vuruyordu az daha ki. Bu kadarı gelmedi. Bakalım Amsorihe ve Reyna'dan bir kill daha geldi. Sona kalan Kulov var. Kulov'u da düşürdüler ve 8-5 ile devam ediyoruz. Plat. Oğlum platlar çok fenalar. Yemin ederim. O Killjoy neymiş la öyle? Bu Killjoy nesin oğlum sen böyle? 166 level, 359 level, 340 level, 553 level plat. İnşallah platlar bu maçı kazanır ya. Abi Gojo ne yapıyor? Aha.
Biri sindirildi.
Güzel güzel bari. Aa, çok tehlikeli ya. Çok gereksiz piklediler ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok gereksiz oynadılar ya. Platlar kendileri verdiler mesela şu ele. Evet, 1'e 11 giden Gojo bu roundu alırsa canlı yayında götümü açıyorum.
Hakladım.
Giriyor mu?
Bir tanesi yakın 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 duydum.
Benim Stinger'ı aldık.
Solda.
Nalları dikti.
Yapma lan. Hop hop. <laughs> Yapma oğlum.
Ah. Korktum iyi. Geldik bir sonraki round. Abi platlar bu arada 10 round falan alırlarsa yine çok güzel skor olur bu arada. Şimdi bakalım.
Var.
Şey A short giriyor, A short giriyor.
60.
B'de var.
Toji short'tan açıldı. Amsore bir killini aldı. İkinciyi düşürecek. İkinciyi de düşürmeye başardı. Sona kalan bir tek Phoenix var. Onun da yerini şu an biliyorlar. Buraya Gojo girerse Stinger'la Phoenix'in hiç şansı kalmayacak diye düşünüyorum. Giremedi.
Ultisi var.
Kalsana kişi orada.
Market pikle.
Adamlar bizi iki kere bıçak attı, biz atamadık.
Oy oy oy, platlar bir de bıçak da atıyorlar ya.
Yüceliğe de bıçak atmadık demeyiz ya.
A push var.
Aa. Short kimse bakmıyor ki.
Salak bence sadece tekler burada.
Tek çeviri.
Burası sekler var. Sal onu bana. Yakın var.
65.
Reyna main değil en son.
Main'e sen bakmaya devam et. Ben short'a bir bakayım.
2 mid var, 2 mid var.
Neon mid'e agro pick aldı. Bir iç düşürebilirim onu. Düşüremedi. Bir içten güzel flash geldi ama sıkıştı gibi. Buradan kill çıkarırsa güzel olacak. Çıkarmayı başardı. Neon da birini düşürdü. Şu an 4-2'lik pozisyona geldik. Furita short B arkasından mid link'e açılacak. Sona kalan bir kişi var. Onu da Furita'nın alacağını düşünüyorum. Çok rahatlıkla ama bir de rushlarken bir içten Clove kill'i geldi ve 9-7'lik skor. Döner mi lan bir anda maç? Heyecan, yemin ederim bak maçın sonucunu çok merak ediyorum. Heyecanlandım. Ben de <laughs> heyecanlandım. Ben niye heyecanlanıyorum bilmiyorum ama.
Burası burası. B B B B. B B.
Ha, doğru.
Bence de ben.
B, B, B,
A boş.
Ultim var, Killjoy ultim var.
Direkt B'ye koştular ve burada bir ultisine denk geldiler ama Phoenix'i düşürdüler. Kulina bir kill de düşürdü. 4 ve 3'lük pozisyon var. Neon'dan güzel kayma geldi. Ardından bir de platların Neon'u geliyor. Bakalım. 2 ve 2'lik pozisyon var. 2 ve 1'lik pozisyona dönüştü. Alırsa Neon alır. Birini düşürdü. Diğerini çok yakındı. Çok yakındı. Çok yakındı ve yücelikler kazanmayı başardı burayı.
Kanka karşısı birazcık sinirlendi galiba.
4 kişi ulti atmışım ya Phoenix hariç.
18. rounda geldik. Bu sefer yücelikler A'yı deneyecekler ama A main'i şu an Neon Odin ile tarıyor sadece.
Geldim ben.
Box box.
Bruna ve Neon Clove'u düşürmeyi başardı. 3 ve 5'lik pozisyondayız.
Gittim mi sandınız?
Kanka hepsini hepsini hepsini.
İkisi de mid, ikisi de mid. Birisi önünde.
Market koşuyor da. Yeri nerede ki?
Market girdi mi?
Girdi market.
Bir knife daha geliyor. City pushlasana, City pushlasana ne?
Hadi hadi hadi. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Bunu bir can bıraktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir dakika bir dakika. Bir anda round yüceliklerin lehine döndü ve yücelikler bu roundu kazanmayı başardılar. Abi bu roundu alabilirlerdi ya. Alabilirlerdi. Çok net alırlardı. Yani çok avantajlılardı. Bu roundu almak için her türlü ihtimalleri vardı. Bir tık kendi hatalarından dolayı kaybettiler. Neon'un çok ses vererek gelmesi büyük hataydı. Diğerinin main olduğunu çünkü azdan çoktan Killjoy biliyordu. Main'e bakarak yürüyordu ve infosunu vermiştir diye düşünüyorum. Ama Neon çok agro yaptı ve
Bomba yolda.
sıkıntı oldu biraz.
Füze gidiyor.
Döndü oradan döndü.
Spike yerleştirildi.
2 ve 5'lik bir pozisyondayız.
Tam kafadan.
Hiçbirini almayı başardı.
Aynen.
Bu roundu Platlar'ın kazanma ihtimali yok artık. Hiç. Hiç yok hem de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri çıkması, save atması daha iyi olurdu ama onu da yapamadı. Clove yakaladı. Enti diyelim, enti diyelim. Şimdi Platlar maçı çevirir mi? Büyük umut olur bu ama çevirmeleri çok da olası durmuyor. Bakalım neler olacak yine de maç sonu nasıl bitecek onu da görmemizde fayda var. Burada bir içten Kirby kill geldi. Bir dakika. Platlar bir round daha alacaklar gibi duruyor şu an.
Dikkat. Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi.
Çok güzel abi. 3 ve 2'lik pozisyona kaldık. Neon'un jeneratör olduğunu biliyoruz. Bunu da Gojo çıkıp düşürmesi lazım. Gojo yetenek atmakla uğraşıyordu ki sona kalan bir jet var. Onu da abi ne yapıyorsun? Evet. Güzel güzel. Bir round daha geldi. Buna da şükür.
Side altıydı.
78.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Helal.
Hadi beyler comeback.
Geldik.
Ölme vakti.
Sis atıyorum.
Phoenix ultisini açarak B'ye koşacak Toji'den güzel kill geldi. Phoenix ultisini düşürmeyi başardı burada Breach. Jet'i de az daha düşürüyordu ki Furita'dan bir kill.
Spike B'de düştü.
Ardından Furita ulti açtı. Geri püskürtebilecek mi Jet'i bakalım. Jet'i de düşürdü. Canı çok azdı zaten.
Füze ateşlendi.
Burada Reyna'dan
Bir düşman kaldı.
güzel bir kill geldi. Furita üçüncüyü düşürdü. Sona kalan bir tek Phoenix var. Onu da muhtemelen düşürerek round'da alacaklar. Ama burada Neon hafif hatalı oynadı diyebiliriz. 2 ve 1'lik pozisyondayız. Bombanın B side'de olduğunu biliyoruz. Phoenix'in her türlü buraya gelmesi gerekecek abi. Yoksa yapabileceği bir şey yok zaten. Tejo ile Killjoy alabilir mi? Birlikte göreceğiz. Phoenix çok çok kontrollü oynuyor şu an.
Ayıktayım.
Smoke attı.
Son 30 saniye.
Çıktı çıktı çıktı.
3 saniye smoke.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal helal.
Benim canım.
Ayakta kalan
Ve oh be, oh be, gidiyordu az daha round. Az daha round gidiyordu. <laughs> Şimdi bu sefer yücelikler yine B arkasını deniyorlar ama burada Reyna'nın da A arkasında tek başına üstüne bir de yanına bombayı almış şekilde beklediğini görebiliriz.
Gizlice bakmak yok.
O fake olacak muhtemelen. Ama platlar bu fake'i yemiyorlar. Onu da söylemem gerek. Aa, Toji'nin düşmesi büyük kayıp oldu şu an. Evet, Neon'dan da Reyna trade'i gelmiş. 4 ve 4'lük pozisyon. Spike düştü. Postal Breach'i düşürdü. Ciddi kayıp.
Çekilin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Son kill'i de Clox çıkararak maçı 13-9 kazanmayı başarıyorlar ve abi ben her türlü platları tebrik ederim. İnanılmaz iyi oynadılar. Ciddi diyorum, inanılmaz iyi oynadılar. Platlar harbiden saygı duyulması <laughs> gereken oyuncular. Yani karşılarındaki elmas değildi. Üstüne bir de yücelikti. Yücelik 2, 3'e kadar çıkmış oyuncular. Hatta şu an güncel yücelik 2'de oynayan oyuncular var. Yani bu kadar iyi performans göstereceklerini ben düşünmüyordum. Çok iyi oynadılar. Vallahi tebrik ediyorum. Ellerine kollarına sağlık. Kendileriyle bir görüşek bakalım ne diyorlarmış. Beyler elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Plat oyuncular selamünaleyküm. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Eyvallah abi.
Vallahi çok iyi oynadınız. Hatta bir şey diyeceğim. Sizin kazanma ihtimaliniz de vardı. Yalan değil. Ya bazı roundlar bir tık
Kaç round satmasak abi.
Biraz kontak.
hatalı oynadınız. Birazcık sıkıntıya girdiniz. Gojo çok heyecanlıydı, belliydi. Ama daha iyi şeyler yapabilirdiniz bence. Kazanma ihtimaliniz çok iyiydi. Çok iyi oynadınız zaten. Ama daha iyisini yapabilirdiniz demek istiyorum.
Evet abi ya. Winnable'dı bence.
Bir de şöyle bir şey var. Bunların hiçbiri birbirini tanımıyor genel olarak. Uyum sağlayamadılar fazla. 3 round zaten o yüzden gitti. Infolaşamadıkları için.
Evet. Furita.
Efendim.
Kral sen git e-sporcu falan ol bu arada ya. Yaş kaç?
<laughs> 17.
İyisin, eline koluna sağlık. İyi oynadın.
Eyvallah, teşekkürler.
Neon sen de iyiydin. Hepiniz iyiydiniz vallahi. Çok iyiydiniz.
Teşekkür ederim Abi ben sonradan batırdım ya.
Breach de rolüne göre çok çok iyi işler yaptı. Tojin name'i zaten çok güzeldi. Oğlum çok iyiydiniz. Bir de Gojo geride kaldı. O da heyecanlıydı, belli oluyor. O şekil. Tamam. Arkadaşlar bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizce platlar nasıl oynadı ve bir dahaki bölümlerde bunun hangi varyasyonlarını yapalım. İşte goldlar mı olsun, elmaslar mı olsun yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.